Öğretmen teneffüste bir çocuğun yere düşen sakızını alıp tekrar ağzına attığını görünce derste bu konuyu işlemeye karar verir. Derse girince çocuklar, teneffüste malın biri yere düşen sakızını alıp tekrar çiğniyordu. Bu sağlığa zararlı bir şeydir. Şimdi söyleyin bakalım neler ağza alınmaz diye sorar. Nusret el kaldırır. Yere düşen çikolata ağza alınmaz öğretmenim der. İsmet el kaldırır ve yere düşen bisküvi ağza alınmaz öğretmenim der. Şevket el kaldırır ve yanan lamba ağza alınmaz öğretmenim deyince öğretmen şaşırarak amına koduğumun salağı, bunun konumuzla ne alakası var? Kim söyledi bunu sana? Der. Şevket, öğretmenim geçen gece daha ben uyumamıştım. Annemle babam da kendi odalarındaydılar. Annem babama lambayı söndür, ağzıma alacağım dedi.
The blind stares of a million pairs of eyes, looking hard but won't realize that they will never see the P.